Yakıyoruz. Bu şekilde yanacak. Şu gördüğümüz duvarlar bembeyaz oluncaya kadar tandırımız bu şekilde yanmaya devam edecek. Daha sonra köz olduğu zaman tandırımız ekmek pişirmeye hazır olacak inşallah. 10 dakika sonra bekleyiniz.
Abicim peki bu memlekette tandır mı kaldı? Sende nasıl böyle bir tandır var? Yani işin içinden çıkamadık. Tandır yok diyorlardı bünyanda. Bitti diyorlardı.
Vallahi hocam tandır biliyorsunuz daha önce de Bindallı programında kayınvalidemiz Gergeme'de tandırı yapıyordu. Bizim hanım da ona söz olduğu için yani armut dibine düşer derler ya.
Evet. Yani bizde tandır hiç bitmedi diyorsun.
He, şanslıyız yani o yönden hanımdan yana şanslıyız inşallah.
<laughs>
10 dakika sonra ekmek pişerken görürüz.
İnşallah, inşallah. Şöyle tandıra bir yaklaşayım bakayım. Oo maşallah, maşallah, maşallah.
Duvarlar beyaz
Evet. Evet. Oo, Burak'cığım hamur da geldi.
Hamurumuz tamam hocam. Arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu aşağı kule mi?
Kuleğini kapatıyor hocam bırak.
Kuleyi kapatıyoruz.
Kulek böyleydi. Şöyle kapatıyor.
Oradan havalıkta yanıyor.
Bu tandır nereden aklına geldi Burak'cığım? Biraz sen onu anlat bakalım.
Hocam ben askerliğimi Hatay'da yaptım. Hatay'da bunu gördüm. Bizim burada tam da yerde olur.
Evet.
Bu benim daha mantığıma yattı. Daha güzel dedim. Askerden geldiğimde bir Hatay gezisi yaptık gene. Oradan aldık geldik. Bunda tandır ayakta olduğu için daha bir kolay.
Onu da yapalım kızım.
Ekmeği yapıştırması alması.
Evet.
Direkt ayakta yapacağız inşallah. Birazdan başlayalım.
Şu anda beyazladı mı içerisi?
Tandır ağırdı.
Tandır ağardı ha.
Eskinin anneannemin tabiriyle değil.
Eski <laughs> tandır ağardı.
Evet. Tandır ağırdı, beyazladı.
<laughs> Oo.
Yani istenilen sıcaklığa ulaştı.
Hocam şöyle bembeyaz gözüküyor.
Oy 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 oy.
Hani fırın tavuğuna geldi derler ya.
Derler, evet evet evet.
<laughs> Fırın tavuğuna geldi. Hamur bitti. Öyle bir deyim vardı.
Sen
Sağ olun, hoş geldiniz.
hamurlar hazır herhalde.
Hazır artık yapıştırmaya başladık.
Yapıştırmaya başladık. Evet, şöyle. Tandırın içine de şöyle bir bakalım. Oy oy oy. Maşallah maşallah. Böyle elle konacak öyle mi?
Evet.
Ya burada annem ne öğretti?
Ekmeğimiz bir 2-3 dakika içinde pişer.
Ay maşallah. 2-3 dakika içinde.
Evet. Çok güzel.
Oo maşallah.
Şimdi hemen kapatalım.
Tamam, hadi kapatalım.
Kokmaya başladı bak.
Ay babaannesi nasıl geliyor? Bu benim prensesim. Onlar çok tatlı maşallah.